İnşallah. Yavrumuza haklarınızı helal eder misiniz?
Helal olsun.
Helal eder misiniz?
Helal olsun.
Helal eder misiniz?
Helal olsun.
Rabbim helalliğinizi kabul buyursun. Bu yavrumuz bir melaike oldu inşallah. Annesine babasına sevenlerine orada hizmetkar olacak.
Allah için namaza, Resulullah için salavata, meyyite için duaya.
Dün e, acı bir e, şeye şahitlik ettik. Dün e, Bolu'ya gittik. E, on beş yaşında bir genç kız, Sümeyra isminde bir genç kız vefat etti. E, yatağında uyurken uyanamamış. E, ve biz e, cenaze için e, annesi Ferizli cezaevinde olduğunu öğrendik ve bize ulaştılar. Biz de Sayın Ömer Faruk Gergerli vekilimize ulaştık. E, vekilimiz cezaevini ve daha sonra savcıyı arayarak annenin cenazeye katılması için ricada bulundu. Ve annesi de katıldı. E, çok büyük bir acı, çok büyük bir acı. Gerçekten evlat acısı bu dünyadaki en zor acılardan birisi. E, hem hapiste olan annesi hem e, babası, kardeşleri açısından, e, onu sevenler açısından çok büyük bir acı. on beş yaşında genç bir kız. E, ve e, oraya gittiğimizde şunu e, öğrendik. E, Ferizli cezaevinde e, otuz üç tane kadın var aynı şekilde e, mahpus olan ve bu kadınların e, çocukları da var. E, büyük çoğunluğunun çocukları var. Küçük çocukları olan mahpuslar var. Ve e, bu e, Sümeyra kızımız e, annesi hapiste olduğu için e, kardeşlerine bakıyormuş. Hem ablalık hem de annelik yapıyormuş. E, tabii ergenlik çağında bir genç kız düşünün ve e, tüm bu sorumlulukların onun üstüne yüklendiğini düşünün. E, o travmaları düşünün. E, ve bu kızcağız belki de daha fazla dayanamadı ve vefat etti. E, baktığınız zaman bu kadar büyük acının, bu kadar e, yaşanan dramın e, arkasında ne var diye baktığınız zaman işte annesi e, ByLock nedeniyle cezaevine e, hapis cezası almış ve cezaevinde tutuluyor ve e, işin en e, tuhaf tarafı da e, hiç kimseye zararı olmadığını herkesin bildiği bir kadın e, silahlı terör örgütü üyeliğinden en ağır şekilde, en ağır şartlarda e, bu mahpus şeyini çekiyor. E, Daha yeni iki bin yirmi üçte e, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Genel Kurulu, yargı noktasındaki son merci olan e, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin Genel Kurulu, ByLock'un e, bir suç olarak e, ByLock yükleme gerekçesiyle kimseye e, ceza verilemeyeceğini e, nihai bir karar olarak Yüksel Yalçınkaya kararında verdi. iki bin yirmi üç Eylül'ünden itibaren e, Türkiye'de hızlı bir şekilde ceza almış olanların yeniden yargılama taleplerinin karşılanması ve bir ay iki ay içerisinde o insanların e, hapisten çıkması gerekiyordu. Hani e, yargı kararları uygulansın diyoruz ya, yargı kararlarının uygulanması bu şekilde olur. Yani yargı kararlarını Anayasa Mahkemesi uygulamıyorsa, Yargıtay uygulamıyorsa, e, ağır ceza mahkemeleri uygulamıyorsa kim uygulayacak yani? Baktığınız zaman yargı e, öncelikle yargı kararlarına saygılı olmayı yargının yapması gerekiyor. Ama e, iktidardan korktuğu için veya iktidar baskısından dolayı bir türlü e, yargı kararları uygulanmadı. Uygulansaydı ne olurdu? O otuz üç tane e, Ferizli cezaevinde olan insanlar orada olmazdı. Yusuf Kerim'in annesi Gülten Hanım da halen orada. Onlar olmazdı. Çıkmaları gerekiyor. Yani bu e, süreç Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne herkes bireysel başvuruyor ama hepsinin diyelim ki kaç yıl sürerse sür, sürsün sonucunda masum oldukları ortaya çıkacak yıllar sonra. Tabii içeride yattıktan sonra, bu acılar yaşandıktan sonra bu insanların e, masum olduğu ortaya çıkacak. Bunu herkes biliyor. Yargıçlar da biliyor, yüksek mahkemeler de biliyor. E, biliyorlar ama neden insanlara bu acıları, bu dayanılmaz zor acıları yaşatıyorlar? Yani bu acıları yaşatarak kendileri ne elde ediyor? Veya e, herkesin vicdanını bir sorgulaması lazım. Yani ne oldu? Yani bu kararları bu şekilde verdiğinizde ne oldu? Bakın on beş yaşında gencecik kız hayata veda etti. Annesi içeride kahru perişan oluyor. Yani kızının cenazesine katılıyor ve tekrar cezaevine gidiyor ve bunun e, vebali çok ağır, e, vicdanen sorumluluğu çok ağır. E, hem hakimlerin, savcıların, emniyetin, jandarmanın, e, herkesin bir kendine e, çeki düzen vermesi gerekiyor ve sorgulaması lazım. Neye hizmet ediyorsunuz ve ne için yapıyorsunuz? Bunu herkesin kendine sorması gerekiyor. Kendi vicdanını yoklaması gerekiyor. Ee, bu dünyadaki tüm makamlar, mevkiler gelip geçicidir. Ama yaptıklarımızdan ya da yapmadıklarımızdan dolayı öbür tarafta bizim inancımız o yönde hepimiz hesap vereceğiz. Hesabı verilemeyecek işlerin parçası kimse olmasın diyorum.